Evet, biraz hastayım. Şimdiden kusura bakmayın ama sizlerden bir ricam var. Yine bir röportaj videosuyla karşınızdayım. Eğer sinirlerinize hakim olamayacaksanız yemin ederim devamını izlemeyin. Bak sonra ben bana demeyin yani sen bunu bize baştan dememiştin falan filan. Söylüyorum baştan. Sinirlerinize hakim olamayacaksanız bu videoyu kesinlikle izlemeyin. Evde denemeyin. Acaba bu yazıyı buraya böyle getirebilecek miyim? Şimdi bir adam bu röportajda ekonomiden böyle biraz şikayetçi. Abla da videoya böyle bir giriş yapıyor.
doksan milyon halkı da satacak.
Amerika iflas etmiş. Tayyip mi iflas ettirdi?
Amerika'nın iflas ettiği bilgisi bize henüz ulaşmadı. Abla galiba ajan. Önceden biliyor her şeyi.
Almanya iflas etti. Dükkanlar kapandı. Ben Almanya. Tayyip mi yaptı?
Almanya'da dükkanlar kapandı diyor. Tayyip mi yaptı diyor. Tayyip Erdoğan galiba ablanın ilkokul arkadaşı çünkü bayağı bir samimi.
Size verdiği haklara şükredin.
Evet, orada konuşan adam Kürt. Abla size verdiği haklara şükredin diyor.
Siz Tayyip'in sayesinde sırf halayları çeken sizsiniz be.
Halay çekebiliyorsanız Tayyip Erdoğan sayesinde diyor.
Siz nereden geldiniz?
Almanya'dan geliyorum.
Hoş geldiniz.
Şu bakışa bakın Allah aşkına. Ablayı birisine benzeteceğim ama kime?
Türkiye ekonomisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ha. Vallahi burası çok güzel. Biz orada bir liralık zeytinyağı beş euroya aldık.
bir liralık zeytinyağı beş euroya almış. Almanya'da ne zamandan beri lirayla alışveriş yapılıyor?
Hesap edin ne kadar çıktı yukarı.
Korona dönemini anlatıyor ha. O aralar böyle fiyatlar bayağı çıkmıştı. Yağ bulunamıyordu, tuvalet kağıdı bulunamıyordu. Haliyle fiyatlar bayağı bir çıktı.
Bazlı bakınca gayet
Eşlerimiz yüzde dört her sene maaşlar iniyor.
Bence abla sen eşini bir araştır. Acaba cidden maaşı iniyor mu her sene yoksa sana mı öyle söylüyor?
Niye yalan söylüyorsunuz? Yüzde dört maaş neden insin Almanya'da?
Evet, yüzde dört her sene yüzde dört maaşları eşimin iniyor.
Şimdi bu şekil videolardan sonra bana Türkiye'yi kötülüyorsun diyenler var. Ama göz göre göre videolarda, röportajlarda yalan söyleyen kişilere tepki göstermiyor bana bunu diyenler. Ne diyeyim yani? Abla haklı mı diyeyim?
Ne diyeyim? Mesela Mahmut mu diyeyim?
Ekonomi koronadan bu yana. Delmenhorst Bremen'deyim.
Ben Darmstadt tarafında yaşıyorum. Abla Bremen tarafında yaşıyor. Bremen'de belki de maaşlar gerçekten yüzde dört iniyordur. Hemen Bremen'den birini arayan ben.
Efendim?
Alo, Almanya'dan Erhan mı?
Oo Aytaç Bey nasılsınız inşallah?
Teşekkür ederim abi, iyiyim. Abi bir şey soracağım ya. Bir tane röportaja denk geldim. Bir abla diyor ki Almanya'da diyor işte maaşlar yüzde dört iniyor her sene. Ben de dedim hani bizde inmiyor. Sonra abla dedi ki ben Bremen'de yaşıyorum dedi. Ben de dedim ki sen de Bremen'de yaşıyorsun. Acaba gerçekten öyle mi? Sizin maaşlar her sene yüzde dört iniyor mu?
Kim demiş onu? Abla Bremen'de mi yaşıyormuş?
Delmenhorst, Bremen.
He, anladım.
İniyor mu?
Soru şu, bizim maaşlarımız yüzde dört iniyor mu?
Evet.
Vallahi bizimki inmiyor hacı yani öyle bir şey yok.
E, sen inmiyorsa sen vatan hainisin o zaman.
Yani ben burada yaşayan sade vatandaş olarak söylüyorum.
Ee, evet vat yani
Benimki inmediği için ben vatan hainiyim evet. Zaten bir de sen, bir tek sen onu söylememiştin, sen de söyledin, tam oldu.
hani biz şimdi böyle hani bazı şeylerin öyle olmadığını söyleyince vatan haini oluyoruz da şimdi sen de ister istemez in, iniyor deseydin vatansever olacaktın ama inmediği için vatan haini olarak ilan ediyorum abi.
Anladım.
Kusura bakma.
Alıştık artık.
Hakkını helal et. Sağ ol Erhan abi, görüşürüz, hadi kendine iyi bak.
Helal olsun, görüşürüz. Hadi bay bay.
Hadi.
Ben de Berlin'den geliyorum. Niye öyle konuşuyorsun?
Yüzde dört maaşlarınız iniyor mu beyefendi?
Almanya ile Türkiye'yi ekonomik olarak, politik olarak nasıl işliyorsun? Kasıtlı
Bence bu dayı vatan haini.
Bence bu mikrofonu gidin Almanya'daki halk insanlarına sorun.
Biz buradasınız, konuşuyoruz işte sizlerle.
Abla kaç kere geliyorsun Türkiye'ye?
Yani senede bir.
Ben Almanya hayatımda hiç gitmedim.
Gitme. Ben otuz sekiz senedir oradayım.
Gitme mi? Ben ben yirmi beş yaşındayım.
Senin sorunun. Ben eşimle evlendim gittim.
Hayatımda da tamam.
Sen de bir kız bul git.
doksan sekizli bir genç olarak daha
Bir kız bul git.
Seni tutan mı var?
dünyaya dünyaya çıkmamışken, bu adam daha dünyaya çıkmamışken
Allah Allah. Hayır sen de bir kızla evlen.
Ablayı kime benzettiğimi hatırlattım. Hani bir tane Semra kaynana vardı ya, aynı ona benziyor ha.
Siz oğlunuzu alır mısınız?
Madem Almanya'da hayat çok kötü, her yıl eşinize yüzde dört in- şey yapılıyor,
öğrenerek niye
Evet.
maaşından kesinti yapılıyor. Buyurun gelin ülkemize.
Ama biz orada bir otuz sekiz sene bir ömür vermişiz.
Bu kadar sıkıntı içerisindesiniz.
Yani neden ülkemizden bizi kovan mı var?
E,
Geliyoruz.
e, buyurun gelin burada yaşayın.
Engel mi var?
O kadar sıkıntı varsa.
Yani Avrupa'da salak değil, Tayyip'i tutan bugüne bugün o bizim oylarımızla geldi Tayyip Erdoğan'da.
Yani bu bilgi de tam doğru değil abla. Avrupa'dan gelen oyların Türkiye seçimine etkisi yüzde bir. Ama AK Parti genelde daha büyük farkla kazanıyor.
Çünkü biz at gözlü değiliz, önümüzü görüyoruz. Almanya'nın sıkıntılarını biliyoruz. Damadımın komşusu dokuz şeyi kes gazı. İndirin dedi, şeyleri battaniyeleri sarın oturun. Gaz yok dedi. Komşusu ne dedi? sekize alıyorum dedi. Biz ne yapıyoruz? Tayyip Erdoğan dokuz dese biz on ikiye çıkartırız. Ona gıcıklığına. Biz çünkü onu yapan bir millet değiliz.
Ne diyorsun abla sen ya? Kaloriferi dokuza al demiş ya, biz bilerek inadına on ikiye alıyormuşuz da. Tayyip Erdoğan'ın inadına kaloriferi on ikiye alam. Yansın bu ev. Doğalgaz hesabını kendi ödeyecek yani, bunun mantığını anlayamadım abla.
Anlıyor musun? sekiz yapalım diyen bir millet değiliz. Bugüne bugün Almanya gaza muhtaçsa her şey bolluk içinde.
Almanya gaza muhtaç değil. Almanya politik olarak Amerika'nın yanında tutum aldı.
Çok muhtaç.
Dolayısıyla Rusya'da aldığı
Siz bu röportajı gelin Almanya'nın sokaklarında yapın.
Biz sık sık
yapı
İsyanı bir dinleyin. Anlıyor musun? Çekiyorlar kredileri. Geliyorlar buraya. Orada da bir sene sokağa çıkmıyorlar.
Almanya'da sokakta Türk yok. Biz sadece Türkiye tatili için yaşıyoruz.
Soğanı biz bir euroya alırken küçücük soğanı üç euroya aldık.
Ah kıyamam.
Ama
Soğanı bir euroya alırken soğan şimdi üç euro. Gösterelim. Senin için yollara düştüm abla. Aldi'ye geldim. Sırf senin için yapıyorum bunu.
Kimse isyan etmedi. Şükür dedi, aşacağız dedi. İki soğan doğradık yemeğe.
Evet, Hristiyanlar bile o ara Müslüman oldular, şükrettiler. Sonra geri döndüler.
Çünkü dünya krizi bu. Dünya krizi bu. Anlıyor musunuz? Hayır, dünya krizi bu.
Abla koronadan bayağı bir etkilenmiş ha. Hala o dönemi anlatıyor.
Gel oğlum, gel yüzleşelim. Zeytinyağı kaç alıyorsun bu kadar insanın içinde doğru şey.
Bir dakika, bir dakika. Ben, ben
Bir euro yirmi sent alıyorduk.
Zeytinyağı diyor ya. Ablaya buradan bir litre zeytinyağı göndermek istiyorum eğer bulursa beni.
Kaç euro aldık? Beş euroya aldık.
Ama dur bir beyefendi dedi.
Enfla... Beş euroya aldık.
alım gücüyle hesaplaman lazım.
Ay ne, ne kötü ne kötü.
Evet.
üç liraya aldık.
O ülkenin hayır.
Tamam yavrum, dünya krizi bu. Dünya krizi. Aşacağız, sabredin.
Aşacağız, sabredin. Ben Almanya'ya gidiyorum, siz burada sabredin. Ama aşacağız.
Tayyip Erdoğan gibi bir lider yok.
Ne burada birlikte aş. Tamam
Dünyada eşi görülmemiş. Kürtler konuşuyor. Gidin Kadıköy'e, onların halayları. Gidin her yere. Bu serbestliği kim verdi?
Tamam da bu serbestlik derken abla halaydan bahsediyorsun, konuştukları dilden bahsediyorsun.
Ben de.
Sıkıntı mı çekiyorsunuz?
Evet.
Dönün memlekete.
otuz sekiz sene emek verdim.
Dönün bak, cennet vatan burası, dönün.
Dönüyoruz, döneceğiz.
Dönün.
Ya yalan söylüyorlar biliyor musun?
Döneceğiz.
Döneceğiz ama emekli maaşımızla döneceğiz.
Döneceğiz değil, dönün.
Bunun gibiler yalan
Döneceğiz.
Dönün yani.
söylüyor.
Niye bekliyorsunuz?
Ama benim eşim oraya otuz sekiz sene emek vermiş.
Hiç fark etmez. Hiç fark et.
Anlıyor musun?
Dönün.
Eşiniz bir şeylerin farkında ki otuz sekiz yıl boyunca Türkiye'ye değil oraya emek
Cennet gibi bir ülkemiz var. Niye orada kalıyorsunuz?
Ama eşim orada doğmuş.
vermiş.
Eşim mi bunun suçlusu?
Kaç yıldır oradasınız?
Annesi babası onu doğurmuş. O da eşim büyümüş.
Ben söyleyeyim mi?
Orada beni almış.
Şöyle bir soru sorayım size o halde.
Ben söyleyeyim mi?
Tamam.
Hayır.
Almanya'nın ekonomisini...
Bunun yanında söyleyeyim ben. Almanya'da bir işsiz, bir kişiye çalışmış işsizse işsizlik parasını veriyorlar.
Kardeşim işsizlik parası veriyorlar.
Sosyal yardım parasını veriyorlar.
Hanımefendi,
Geldi yine vatan haini dayı. Şaka yapıyorum ha. Dayı gerçekten konuştuklarında çok haklı.
Almanya'da bir vatandaş e,
Bir dakika.
Evet.
Ev
zeytinyağının fiyatını söyledi bize. üç euro, gözünüz aydın.
Tamam, bu bir Angebot'tur. Bunu git git.
hangi? Hayır ya, doğru ya.
Sana görüyorsun.
bir doksan beşti.
Sabah git. Sabah git. Öğlen bunu bulamazsın rafta.
Şimdi şöyle bir gerçek var. Zeytinyağı dediğimiz şudur yani. Zeytinyağı Olivenöl. Olivenöl her zaman daha pahalıdır yani. Bunun fiyatı bir eurodan on euroya çıkmadı. Ablanın galiba bahsettiği bu bildiğin ayçiçek yağı. bir kırk dokuz, biraz daha pahalısı üç on dokuz, işte bir otuz dokuz, bir elli dokuz bu fiyatlarda yağlar. Ama zeytinyağı hiçbir zaman bir euro fiyatında değildi. Öyle bir gerçek de var yani. Zeytinyağı her zaman daha pahalıydı. Abla yani benim yanlışım yoksa bu yağdan bahsediyor. Bu da bu bulunamıyordu zaten genelde. bir kırk dokuz şu an. O zamanlar o korona dönemi bu beş euroya çıkmıştı. Ben hani doğruya doğru her şeyi paylaşmak istiyorum. Korona dönemi bu beş euroya çıkmıştı bu yağlar. Şimdi yine düştü.
bir doksan beş,
Bu, o, bu bir hikaye.
Hikaye şöyle başlıyor.
Bunlar yalan, dış minnakların oyunu bunlar.
Bu bir hikaye. Gönderin Almanya'daki birini sabah.
Ya ben de Berlin'de yaşıyorum. Niye Doğru söylemiyor.
Bana bulsun bu yağdan iki tane. Gelin, buyurun gelin.
Hadi gidelim. Almazlar ki bizi.
Ha.
Niye alsınlar?
Bak ben ben de Almanya'dan geliyorum.
Biz at gözlü değiliz.
Ben Türkiye'ye gelmek istiyorum şu anda.
Evet.
Gelin buyurun gelin.
Gelmek istiyorum.
Bu çocuğun konuşmasını niye öyle erken kestiniz ya? Onun misyonu bu muydu? Ona bu kadar mı şans verdiniz röportajda konuşmaya? Neyse o çocuğu güzel bir uğurlayalım. Bence hak etti.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde.
Neden o balık şeyinde çekmiyorsunuz? Herkesin masası rakı dolu. Herkesin masası balık dolu.
Bence abla acıkmış.
Olmaz. Olur mu öyle şey?
Ha?
Aa, ay, konuyu çok yanlış yerlere çarpıştırıyorsunuz. Yaptığınız çok ayıp sizlerin de. Bize ne milletin rakı masasından.
Çok özgür bir ülkede yaşıyorsunuz. Kıymetini bilin. Vatandan başka vatan yoktur.
Yemin ederim etim tiken tiken oldu ha. Mesela bizim burada Almanya'da Türkçe halay çekmemiz yasak.
Ben yirmi beş yaşındayım, B S mezunuyum. Üniversite mezunuyum. Yemin ediyorum kendi mesleğimle iş bulamıyorum ya.
Kalk vatan haini seni.
Özgür bir ülkede yaşadığımızı söyledi hanımefendi. Tutsak gibi yaşadığı Almanya'ya eurolarıyla beraber geri dönüyor. Gel burada özgür bir ülkede yaşa.
Döneceğiz dedi ya abi. Emekli olsun dönecek.
Niye tutsak gibi yaşadığın Almanya'da hala duruyorsun?
Olur mu? Kurulu düzeni var.
Az sabredin ha. Ne kadar meraklısınız ablanın Türkiye'ye gelmesine.
Yemin ediyorum. kırk beş senedir Almanya'dayım. Biraz önce anlatıyor ya. Şunu veriyor, bunu veriyor diyorlar da. Gitsin kime veriyorlarmış hadi görelim onu. Neye veriyorlar? iki bin euro maaş alıyorum. bin iki yüz euro kira veriyorum. dört yüz elli euro yan gider veriyorum. Gel yaşa bakayım üç yüz dört yüz euroyla.
iki bin euro maaş okey. bin iki yüz euro kira ona da okey. Yan gider dört yüz elli euro da olabilir. Ama bin iki yüz euro kira ev belli ki biraz büyük. Şimdi yan gideri de dört yüz elli euro olduğu için büyük ihtimal çocukları ve eşi de vardır. Onların da bir geliri var ama. Onların gelirleriyle birlikte çok kıt kanaat geçinmezsin. Belki iki bin euro maaşla krallar gibi geçinmezsin ama tabii giderlerine de bağlı yani.
iki yüz lirayla geçin bakayım.
Almanya'da emekliyim. Tamam mı? dokuz yüz lira alıyorum. İş yerinde de.
Kaç sene çalıştın?
Ay bağırmadan konuşun.
Yok yok bağırma.
otuz yıla dokuz yüz lira.
Ne, olur.
Ekonomi her tarafta kötü. Burada da iyi değil bakın.
Yok canım, orada iyi.
Ekonomi burada da iyi değil. Almanya'da da iyi değil. Yani bunu Almanya ile Türkiye'yi kıyaslamak doğru değil. Ben
Evet, ben buna katılıyorum. Kıyaslamak doğru değil. Ama orası daha kötü demek de doğru değil.
Ben Almanya'da çalışıyorum, euro olarak veriyorum. Sen burada çalışıyorsun, lira olarak veriyorsun. Ekonomi çok güzel değil. Doğru, her tarafta kötü. Ama kalkıp da yerden yere vurmak da doğru değil yani.
Numarası?
Onu bilmem nerenin numarası.
Neyin numarası? Gözüm görmüyor. Bırak gözlüğü bak.
Almanya numarası.
Evet.
Adam bir yıl bile geçmedi, ben diyor Türkiye'ye bir daha gelmem ki. Niye geleyim enayi gibi? Düşün yani. Vallahi bunu diyen kelime bu. Benim yeğenim yaklaşık yirmi dört yaşında, yirmi beş yaşında. Bir saniye bitireyim. Bir dakika.
Topumuz buradayız.
Hayır.
Hayır hayır.
Vatanımıza sahip çıkacağız. Size bırakmayacağız.
Hayır biz olmayacağız.
Vatanı size bırakmayacağız dedi vatansever, euro sever ablamız.
Sıkıntı olan biz olmayacağız.
Ha, bırakmayacağız size.
Suriyeliler olacak burada. Suriyeliler olacak burada. üç dört sene sonra niye geliyor? Şimdi gel.
Aa, hala niye gelmiyorsun diyor ya. Ne kadar meraklısınız ya ablaya. Emeklisine az kaldı. Emekli olsun gelecek.
Valla bana yedi
Ezeli Türkiye çevren kim?
Vallahi anlamadım ha. Yemin ederim anlamadım.
bin euro verin ben alırım.
Ezeli Türkiye çevren kim? Ezeli ezeli söyle bakayım hadi bize.
Yani seni hiç dinlemedim ama yani bence haksızsın ya.
Ezeli Türkiye çevren kim?
Niye? yedi bin euro gidiyor götürüyorlar.
Anlamıyorum. Cidden anlamıyorum.
Ezeli Türkiye.
yedi bin euro var ya, ancak bakanlar alıyor yedi bin euroyu. İşçi ben iki bin euro maaş alıyorum.
Yok kaçak olarak gidebiliyoruz abi.
Abi
Yani cidden yedi bin euroyu kimse kolay kolay alamaz. Bu arkadaşa kim bilgiyi verdi açıkçası bilmiyorum. yedi bin euro zor.
Yok siz bana yedi bin euro verin ben kaçak olarak giderim.
ben Almanya'yı konuşmak istemiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kız çok pahalı.
Şu anda bir darbe olsa şunlardan birkaç tane elenir. Gene o darbeye çıkacak bu adam. Tayyip Erdoğan'ı seven ben ölümüne çok nadir. Anlıyor musun?
Ah abla ah. Yanındaki dayıyı öldürecek haberi yok.
Ben de orada çalışıyorum. Hangi bayan kalkıp burada sabah üçte işe gidiyor?
Ben buradayım Almanya'da.
Ana normalde sabah beşte kalkıyorduk. Şimdi saat üçe alınmış. Vay beni.
Askeri ücret kendi kız kardeşim bin dört yüz euro alıyor. yedi yüz euro kira. Onun ceyranı, onun şeyi, ben destek çıkıyorum, ailem destek çıkıyor.
Aman dinle.
Aynı.
Asgari ücretle çalışan için durum zor. Bunu hep diyorum ben.
Peki Türkiye'deki fiyatlandırmalardan memnun musun?
Aynı kardeşim aynı. Bir yağdan bahsettim aynı. Şu kadar döküyorsak bu kadar bu ekonomiyi aşacağız.
Aa, hala ya diyor ya.
Esas siz savunmanız lazım. Size çok özgürlükler verdi. Oralara gidemiyordunuz. Bir oralara. Şimdi elini kolunu salla, doğuya doğru yürü git.
Şimdi bu abla vatansever, ben hain miyim? Böyle mi yani? Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Biraz eğlenebilmişsinizdir. Ya da tekrarlıyorum, biraz böyle gıcık olmuşsunuzdur. Yorumlarda lütfen küfür etmeyin ama yorum yazmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Bu arada tabii Instagram'dan da takip etmek isterseniz yok demem yani, sevinirim. Instagram'daki hesabım da hikaye şöyle başlıyor. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum ve iyi akşamlar.